Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Biz de ailece güzel bir kahvaltı yaptık. Hatta hazır bir kahvaltıya uyandık. Eşim nefis bir kahvaltı sofrası hazırlamış. Hazır kahvaltıya kalktım yani. Çok iyi geldi. Ondan sonra işte rutin işleri yaptık Emrah'la beraber. Çocuklar ne yapıyor? Derin'im deneme sınavı almıştık. sekizinci sınıf onu yapıyor bugün. Kutaya da hafta içi beraber hazırlamıştık ya sizinle beraber. Problemleri çözüyor. Ben de yemeğimi yapmaya bir yandan başlayayım dedim. Vakit epey geçti. Bakalım bugün bir aksilik olmazsa çocuklara bot almaya gideceğiz. Vega A V M'ye. Burada ne vardı? <laughs> Soğan. Dolma yapıyorum. Bayağıdır dedim ben soğan dolması da yapmıyorum. Birazcık da dedim soğan dolması olsun. Bir tane haşladım. Biliyorsunuzdur zaten ama bilmeyen arkadaşlar için biraz fazla mı haşlamışım? Neyse bakacağız ayırırken. Bir tane soğanın güzelce kabuğunu soyuyorsunuz. Sonra şöyle hafiften kesiyorsunuz, tamamını değil de böyle kestim. Şimdi tek tek ayırırız da önce e, şu iç harcını bir hazırlayalım dolmamızı. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. Kahvaltı bulaşığını yerleştirmiştim Emrah ben yatakları düzeltirken. Çalıştırmayı unutmuşuz. Ben de yeni açtım. Burada soğan ve maydanoz var. Göz kararı pirinç koydum. Benim de burnum boğazım yine yanmaya başladı. Hayır olsun bakalım. Grip mi olacağız? Öylesine bir alerjik sorun mu? Göreceğiz bakalım. Şuradaki tencerede de havuç, soğan, sarımsak, patates var. İçine tereyağı, sıvı yağ ekleyeceğim ve kavuracağım güzelce. Mercimek çorbası yapacağım. Ama dedim önce dolmamı bir hazırlayayım da dedim. Ondan sonra onu yaparım, yeter. Bazen konuşurken ya çok karıştırıyorum ya fazla ekliyorum malzemeyi. <laughs> Emrah'ın da işleri yoğun. Yetiştirmesi gereken işler var. O da işlerini yapıyor. Şöyle biraz salça da ekleyeyim. Salçayı da bazen salça kabına ekliyorum ama böyle kapağım olunca hiç bir kaba da boşaltma gereği duymuyorum açıkçası. Şöyle dursun, suyuna da salça ekleyeceğiz zaten.
Soğan, maydanoz da kocaman kocaman oldu. Bayağı çektirdim ama neyse olsun. Soğan dolması sever misiniz? Bizim oralarda pırasa dolmasını çok yaparlar. Benim annem de çok yapar ve bayılırım yani, o kadar lezzetli olur ki. Tokatlıyım bu arada, yeni gelen arkadaşlar için söyleyeyim. Biraz fazla haşlamışım, evet, zaten renginden de belli. Şöyle kat kat ayıracağız soğanı. Az da çıksa yeter. Zaten bir tek ben yiyorum evde soğanı. Bir on beş dakikayı geçmeyecek aslında soğanı haşlarken de unuttum ben. Hani yine parçalanmadı da şöyle zarlarını da ayırıyorsunuz tabii ki. Pırasa dolması da işte neye gelecektim? Dolma sarmalık pırasa biraz zor bulunuyor buralarda. Bizim orada özellikle satılır yani dolmalık pırasa diye. Sarıyorsunuz ama dolma deniyor bizim oralarda arkadaşlar. Şimdi pırasa sarmasına dolma diyorsun da diyenleriniz olursa diye söyleyeyim. Kalın kalın olur. Hani çok yapraklı çıkar falan. Yani İstanbul'da onu bulmak zor oluyor. Ha inceyle yine yaptıktan sonra yapılır da kalın pırasa olunca daha iyi oluyor. Pırasa da soğangillerden olduğu için tadı çok benziyor. Ben pırasa dolmasını da limonlu falan çok severim. Aynı şekilde <laughs> soğan dolmasını da limon sıkıp yemeyi severim. İsterseniz üzerine sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Öyle yapanlar da var. Ya da sumak, biber dök, isot dök üzerine. Öyle de güzel oluyor. Yani yoğurtsuz. Patatesleri de oymayacağım. Aralarına koyacağım. Şimdi soğanlarımızı da saralım. Soğan sarmak çok kolay bu arada. Şöyle hemen içine koyuyorsunuz. Kendi zaten dolanık şekilde oluyor ya. Dolanık <laughs> ne demekse artık. E, kendi hemen zaten şeklini alıyor. Kolay oluyor yani. Buraya koyayım ben şimdilik bunu. Patatesleri dizince üzerine koymayı düşünüyorum. Şöyle. Büyükmüş bu. A V M'ye gideceğiz. Geldiğimizde yemeğimiz olsun. Hani orada da yenilebilir belki ama acıkılacağını sanmıyorum. Çünkü zaten geç yedik ettik ya. Orada acıkmayız diye düşündüm. O yüzden dedim yemeğimi yapayım. Dursun dedim. Gelince artık ne zaman acıkılırsa o zaman yenir. Soğan dolması fırında da güzel oluyor. Üzeri kızarıyor falan, güzel oluyor.
İçini biraz fazla dolduruyorum ama taşacak gibi de bakalım. Neyse artık. Patatesleri de ekliyorum. Kapak yapmayacağım biberlere. Bugün böyle olsun. Şimdi soğan dolmalarımı da böyle üzerlerine dizelim. dokuz adet soğan dolmam çıkmış. Yeter, dediğim gibi evde bir ben sevdiğim için içlerini fazla doldurdum dediğim gibi ama bunların üstü olmasında bir sıkıntı yok. Zaten ön işlem görüyor ya soğan. İçinin pirinci de zaten çabuk pişer. O yüzden sorun değil burada olması. Şimdi bunun üzerine biraz sıvı yağ, yine biraz tuz eklediğim bir salçalı sos yapacağım ve pişmeye bırakacağım. Salça da ekledim. Biraz da böyle kavurdum. Şimdi nane, pul biber ve tuz ekleyeceğim. Biraz da öyle karıştırıp mercimek ve sıcak suyunu ekleyeceğim. Bu böyle pişe dursun bakalım. Tamam. Bugünün menüsü böyle. Mercimek çorbası ve karışık dolma. Daha ne olsun, Allah'ın bin bereket versin. Yanına da yoğurt ya da cacık ya da ayran, artık ne isterseler. Allah'a binlerce şükür. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Geldim şimdi çamaşır katlamaya. Çocukların okul kıyafetlerinin üstünü ütülemiştim zaten. Dün onları hallettim. Ay, boğazımın acısı kulağım böyle uğultulu gibi hissettirmeye başladı. Galiba alerji değil de bu gripmiş gibi geldi bana şu anda. Vücudum da ağrımaya başladı, oturdum ya. İnsan böyle iş yaptıkça falan anlamıyor sanki hasta olduğunu ama ne zaman ki yatıyor, kendi kendini dinlemeye başlıyor falan ya, insana bir <laughs> hastalık modu geliyor. Buraları süpürmüştük ama tabii ki çamaşır sonrası yine burayı bir süpüreceğim. Her ne kadar kurutma makinesi tekstil tüylerini topluyor olsa da sonuçta silkeleyerek yaptığım için burada katlama işini içim rahat etmiyor. Bir şekilde yine bir şeyler dökülüyor gibi geliyor.
Bu arada e, Derin'e bot alacağız dedim ya. Dedesi ve anneannesinin doğum günü hediyesi. Ne alsak diye hep sorarlar zaten. Babaannesi gil olsun, anneannesi gil falan olsun. Derine dedim bot diyelim mi anneciğim, var mı aklında bir şey? Yok deyince iyi o zaman dedik. Anneannesi gile söyledik. Allah razı olsun. Babaannesi gil de olsun zaten. Anneannesi gil de olsun. Böyle çocukların doğum günü öncesi arayıp sorarlar yani. Hani ne istiyorlar? İster keyfi, ister ihtiyaç. Ona göre alıyorlar. Bazen hediye falan ne onların aklına geliyor, ne çocukların aklına geliyor. Hani bunu al demek falan. Parasını veriyorlar çocuklara. Onlar da istediği şekilde harcıyor ya da saklıyorlar. Büyüdükçe zaten çocuklara bir şey almak daha zor oluyor arkadaşlar. Yani sizin aldığınızı beğenmiyorlar. Bir de şimdiki nesil bence çok şanslı. Yani elimizden geldiğince çok pahalı şeyler de olmasa mümkün olduğunca isteklerini doğum günleri dışlarında zaten yerine getirdiğimiz için doğum gününü onlar da ne isteyeceğini bazen bilmiyor. Bize de olsa, anneanne, babaanne de olsa işte. O yüzden belli bir yaştan sonra para vermek daha mantıklı oluyor sanırım. Kendileri istedikleri gibi kullanıyorlar. Burada benim küçük teyzem var biliyorsunuz mesela. Öyle çocuklarımızın doğum günlerinde falan artık hediye almayı bıraktık birkaç senedir. Para veriyoruz. Yani kendi çocuklarımıza bile ne alacağımızı şaşırırken ben onların çocuğuna, işte o benim çocuğuma ne alacağını bilemediğinden en iyisi para diyoruz. Öyle para veriyoruz doğum günlerinde. Çamaşır işini bir bitireyim. Yerine koyayım. Yemek de piştikten sonra bilmiyorum Emrah'ın işlerde ne alemde olur. Ona göre vakitlice gideriz. Eve gelince çocuklar duş alacaklar. Biz hazırlandık, geldik, A V M'deyiz. Montu da nasıl çekmişim, üşüyorum ben, hasta olacağım dediğim gibi. Pek tadım yok. Belki birazcık dolaşmak iyi gelir. Ha? Gezme olunca kadınlar ayaklanır ya böyle. Kulo'ya gidiyoruz şimdi. Şöyle çocuklarım burada. Emroş'um burada. Derinim görünmedi. Derin. Derinim de burada. <laughs> Botlarını alalım bakalım. Ben Vega'yı uzun zamandır bu kadar kalabalık görmüyorum. Otoparkta bile yer bulamadık.
Şeydir anne.
Efendim anne?
Pazar günleri burası kalabalık.
Evet ama bu pazar artı bir kalabalığı var. Çok kalabalık. Yılbaşı yaklaşıyor ya. Ve şu an buralarda aşırı kalabalık. Pek çekim yapabileceğimi sanmıyorum ama çekebildiğimi çekmeye çalışırım. Gerçi zaten çok da oyalanmayacağız. Kutay oyun alanına bugün girmek istiyor. İnşallah çok kalabalık değildir. O da rahatça girip oynayabilir. Bir de çocuklara bot alacağız. Onun dışında bir şey yapmayız. Eve geçeceğiz. Zaten pek de halimde yok. Derin babam bir tane daha gösteriyor anneciğim. Şöyle karar veremedi şimdi, bakınıyor ama. Bunu da beğenmedi. Evet, <laughs> beğenmedi. Bilmiyorum ne yapacak.
iki bin altı yüz.
Evet anneciğim, bu iki altı yüzmüş.
Bu?
Emrah hep aynı tarzları beğeniyor.
Bu iki yüz anne.
Bunu mu deneyeceksin? Var mı yer? Dene bakalım. Sevdin mi annem bunu? Çok da güzel duruyor. Bak ayna varmış orada da. <laughs>
Değiyor mu parmağına? Ama boşluk var bayağı önünde. Kalk bakayım ayağa. Yürü bakayım. Oynuyor mu içinde ayağın?
Biz ayakkabıları aldık çocukların arkadaşlar. İçlerine de sinmesi güzel oldu. İyi oldu. Çok da güzeller. İçleri tüylü tüylü falan. Evde gösteririm inşallah. Şimdi oyun alanına gidiyoruz. Annem çok mu heyecanlısın?
Oyun alanına gidiyorum.
Evet, oyun alanına.
Kalabalık görünüyor.
Evet. <laughs> Biz evimize geldik. Şöyle size ayakkabıları da göstereyim. Su da almıştık iki tane. Birini içtik de diğerini içmedik. Çok oyalanmadık. Alacağımızı aldık. Kutay Bey oyununu oynadı. Oyun alanında ve geldik. Şöyle göstereyim ayakkabılarını. İkisi de dediğim gibi çok güzel. Derin tabii ki siyah tercih etti. Ee, Kutay da bir tane beğendi ama ayağı rahat etmediği için sarı siyahtı o da. Ayağı hiç rahat etmeyince buna karar verdi. Bu Kutay'ın, elime bu geldi, bir göstereyim. Şöyle haki bu. İçi bildiğiniz tüy. O kadar güzel ki. Derincim, ayaktaysan şu ışığı açabilir misin yavrum? Teşekkür ettim. Görünüyor mu içi? Çok güzeller. Bu da anneannesi ve dedesinden Derin'ime doğum günü hediyesi. Derin de bunu beğendi.
Şöyle sade siyah. Herhangi bir fermuar, cırt cırt vesaire detayı yok. Bunun da içi yine pufuduk pufuduk. Çocuklarımın bu seneki botları da böyle. Malum her sene büyüyorlar. Geçen sene olan bu sene olmuyor. Kutay'ın bu montunu değiştirmek istiyorum. Çünkü geçen sene de söylemiştim sanırım. Benimki de mesela sarı bir mont. Açık renk montların ya içten böyle bir koyuluğu oluyor. Yani yıkansa da çıkmıyor ilginç bir şekilde. Kutay'ın o sarı mont da öyle. Artık bayağı böyle hani lekeli gibi görünüyor ki tabii ki de yıkanıyor yani belli aralıklarla montları çocuklarında, bizlerinde yani. Ama çıkmıyor. O yüzden buralarda olsun, kol detayı olsun, şuralar falan olsun, sırt falan böyle kirli gibi görünüyor yani. O yüzden montu değişecek Kutay'ın. Ben videomu da artık burada sonlandırayım arkadaşlar. Böyle bir sonlara doğru bir enerjisiz çıkmış olabilirim ama malum havalar soğuduğu için gerçekten tam hastalık mevsimi, yani bu durum hepimizde oluyor ya. Ruhen böyle bir bazı şeylerde enerjisizlik oluyor. Bazen de böyle hasta oldum, olacağım, ha hasta oluyorum vesaire, bu şekilde insanın tadı kaçabiliyor. Oluyor yani ama Allah'ın beterinden korusun. Mümkün olduğunca zaten kendimi salmamaya çalışacağım. Yapacak bir şey yok yani. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.